Ne olurdu? Irak ilk olarak iç savaştan daha yeni çıkmış olan Suriye'ye saldırırdı. İç savaşın yaralarını henüz saramayan Suriye, Irak karşısında zorlanacaktır. Ne kadar direniş göstermeye çalışsa da Irak'ın saldırılarına bir süre sonra dayanamaz ve teslim olurdu. Suriye zaferinden sonra Ürdün ve Kuveyt'e saldırmaya başlayan Irak dünya kamuoyunda dikkat çekerdi. Özellikle İran yanı başında genişlemeye başlayan Irak'tan büyük bir rahatsızlık duyar ve Irak'a yaptırımlar yapmaya başlardı. Irak Kuveyt cephesini çok zorlanmadan kapatırdı. Ardından tüm gücüyle Ürdün'e saldırırdı. Irak, Suriye ve Kuveyt'e nazaran Ürdün cephesinde zorlanırdı. Yoğun çatışmalara sahne olan Ürdün cephesi uzun ve yorucu bir süreçten sonra yavaşça açılmaya başlar ve Irak zaferiyle sonuçlanırdı. Savaşlardan yorulan Irak dinlenmek için kabuğuna çekilirdi. Bu sırada İran'ın Irak'ın güçlenmesinden duyduğu kaygıdan ötürü Irak'a savaş ilan ederdi. Irak savaş yorgunluğuna rağmen İran'da sıkı